Merhaba gençler. Üçgende açıların dördüncü testini çözelim. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuz ne diyor? İşte A B D on derece, D B C altmış derece. Evet, açılar verilmiş burada. Verilenlere göre X kaç derecedir deniyor. Şimdi gençler şuraya bir bakalım. Bakın burada D, B, C şurası altmış derece. Şuraya baktığımız zaman burası da altmış derece midir? Evet, altmış derecedir. O zaman bunlar ikizkenar üçgendir. Sembolle gösterelim. O zaman burayla bura birbirine eşittir. O zaman üçüncü açımız kaç derece olur? O da altmış derece olur. Ve bütün açılar altmış derece olduğu için D B C üçgenimiz eşkenar üçgen olur ve B C'yi de bu sembolle gösterdik. Şimdi o zaman diğer açılara bakalım isterseniz. Diğer açılara bakacak olursak şurada biz kırk derecemiz var. Şurası yetmiş derece. O halde yetmiş derece olduğu için yetmiş, yüz on. O zaman şu açımız da yetmiş derece olur mu? Olur. Peki bu yetmiş derece olunca bize ne gösteriyor? B C ile A C birbirine eşit olduğunu söylüyor. E peki o zaman eşitse A C'ye de bu sembolü ne yaparız? Koyarız. O sembolü de A C'ye de koyduğumuz zaman bakın buradan ne çıktı karşımıza? Şu çıktı gençler. İşte evet, D C'nin sembolü yuvarlak, A C'nin sembolü yuvarlak. O zaman A C ile D C birbirine eşit oldu. Peki eşit olunca C açımız yirmi derece olduğuna göre buralar ne olacak? seksen, seksen olacak. O zaman X'imiz seksen derece bulunur ve cevabımız E'dir. İkinci sorumuz diyor ki A B C üçgeni C etrafında saat yönünün tersi yönünde doksan derece döndürülüyor. C D E üçgeni oluşuyor. B K D doğrusal, C D E altmış derece, C E D otuz beş derece. Verilenlere göre B K C alfa kaç derecedir deniyor. Şimdi biz bu verilenlere göre şunları bir yazalım. Bakın A B C üçgeni C etrafında şu şekilde saat yönünün tersi yönünde döndürülüyor. O zaman A noktası ne oluyor? E noktasına geliyor. Yani E açısı otuz beş derece ise A açısı da otuz beş derecedir. Peki şuraya baktığımız zaman altmış, otuz beş daha nedir?
doksan beş. O zaman bizim C açımız kaç olur? seksen beş derece olur. Peki bu seksen beş derece dediğim neresidir? Şurasıdır. seksen beştir. Öyle değil mi? Evet öyle. Şimdi D açısı altmış ise B açısı da altmış derecedir. Şimdi bunu yazmayalım isterseniz. Bize diyor ki, şimdi bakın B K D doğrusalmış. B C bakın dönünce, bu üçgen döndüğü zaman B C ne oldu gençler? D C oldu mu? Evet oldu. Yani B C ile D C birbirine eşit olur. Peki kaç derece dönmüş bu üçgen? doksan derece dönmüş. O zaman bizim şu açımız kaç dereceymiş? doksan derecedir. Peki şuraya doksanı yazdık. O zaman B C ile D C nedir? Birbirine eşit. O zaman eşit olduğuna göre, eşit olduğuna göre ben buraya kırk beş, şuraya da kırk beş demez miyim? Tabii ki derim. Şimdi C açısı şurası doksan sa o zaman şurası seksen beş ise şu açımız kaç derece olur? Evet, beş derece olur. Yani kırk beş ile beşin toplamı bir dış açıya eşit olan elli dereceye ne olur? Eşit olur. O zaman alfamız elli derece bulunur. Cevabımız Adana'dır. Evet gençler, üçüncü sorumuza gelelim. Üçüncü sorumuz ne diyor bize? Şekil birdeki A B C üçgensel bölgesi B köşesinde C D boyunca katlandığında, evet şu C D boyunca katlanıyor B köşesi. Ne oluyor? B köşesi B üssü oluyor. C D B üssü yetmiş derece evet verilmiş. D C A on beş derece verilmiş. Bu verilenlere göre B A C açısının ölçüsü kaç derecedir deniyor. Orası da neresiymiş? B A C açısı dediğim, evet burasını bize soruyor. Şimdi biz gençler katlamalı sorularda ne yapıyorduk? Şekli tekrar açtığımız zaman, katlanan kenarı açtığımız zaman biraz daha rahat görüyoruz. Soruyu daha rahat çözüyoruz. Bakın katlanan üçgeni tekrar açtım. Tekrar açarsam bakın burası B oldu. Peki burası B oldu ama şu katlanan açıların biz eşit olduğunu biliyor muyuz? Tabii ki biliyoruz. E o zaman eşitse burası yetmiş derece ise şu açımız kaç derecedir? yetmiştir. Peki tamamı kaç dereceydi? yüz seksendi. yetmiş, yüz kırk, şu açımız kaç olur? kırk derece olur.
Peki biz artık rahatlıkla bilinmeyeni buluruz. Bakın A D C üçgeninin iç açıları toplamı yüz seksen. O halde yüz on, on beş daha yüz yirmi beş. O zaman A açımız kaç derece olur? elli beş derece bulunur. Cevabımız D'dir. Bir sonraki sorumuz. Evet, Cahit farklı renklerdeki küçük yapbozları birleştirerek büyük üçgen elde ediyor. Evet, işte sarı, işte mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, beyaz gibi yapbozları birleştiriyor. Karşımıza büyük bir üçgen çıkıyor. Bu üçgende işte X açısı, evet, Y açısı, Z açısının toplamı iki yüz kırkmış. A, B, C açısının toplamı yüz yetmişmiş. Buna göre diyor M artı N artı P açısının toplamı kaç derecedir deniyor. Şimdi o zaman biz şöyle yapalım. Gelin şu üçgenleri bir gösterelim. Bakın şurada bir üçgen var. Evet, şurada üçgeni gördünüz. Bu üçgende üçgenin iç açıları toplamı nedir? yüz seksenden biz hangi açıyı bulacağız gençler? Şu açıyı bulacağız. Bu açı ne olur o zaman? Bu açı, evet, yüz seksenden x artı c'yi çıkaracağız. yüz seksen eksi x eksi c'yi buluruz. Peki sonra karşımıza ne geldi? Sonra bakın şurada bir üçgen var. Evet. Burada da üçgen iç açıları toplamından hareket edeceğiz. Peki başka nerede var? Başka bir de burada var. Evet, burada da üçgen iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. O zaman buradakileri bir yazalım. O halde şu açımız ne olur bizim? Şu açımız, evet, yüz seksen eksi A eksi Y olur. Peki şu açımız ne olur? Bu açımız da yüz seksen eksi B eksi Z olur. Evet, bu açıları şu şekilde yazdıktan sonra şimdi gençler biz şunu görebiliyoruz. Büyük üçgeni görebiliyoruz. Artık büyük üçgenden hareket edeceğiz. Büyük üçgenin iç açıları toplamı tabii ki yüz seksen derecedir. Gelin o zaman yazalım. Şuradan başlayalım. Evet. Ne diyor burası?
yüz seksen eksi x eksi c artı n diyor. Artı. Gelelim şuraya. yüz seksen eksi a eksi y artı m artı. Şuraya geldik. yüz seksen eksi b eksi z artı p eşittir yüz seksen olur. Evet, bu iç açıların toplamı yüz seksen olur. Hatta ve hatta şu yüz seksenleri bir götürelim. Şu x'leri de artı yapalım isterseniz bakın. Şurada eksi x bu tarafa geçsin. Eksi y bu tarafa geçsin. Eksi z bu tarafa geçsin. O zaman bunlar hatta eksi c, eksi a, eksi b bu tarafa geçsin. Çünkü x artı y artı z'nin toplamı iki yüz kırk verilmiş. A artı B artı C'nin toplamı yüz yetmiş verilmiş. O yüzden diğer tarafa attık. Burada kalanlar bizim olsun. Sol tarafta kalanlar ne var? Bir yüz seksen var. Bir daha yüz seksen var. Burada üç yüz altmış. Başka ne kaldı gençler? Evet, başka bir N kaldı. Artı N. Başka M kaldı. Başka şurada da P var. Diğer tarafta ne kaldı? Evet, X artı Y artı Z gitti. Peki başka ne gitti? A, B, C. Diğer tarafa gitti. Gelin burada değerlerini yerine yazalım. X artı Y artı Z yerine iki yüz kırk yazdım. Peki A artı B artı C yerine ne yazacağım? yüz yetmiş yazacağım. Evet, burası da üç yüz altmış artı N artı M artı P'dir. Peki gençler, buradan ben üç yüz altmışı bu tarafa atarsam ne gelir karşıma? M artı N artı P. Buradan eksi yüz yirmi, yüz yetmişten de eksi yüz yirmi, elli derece bulunur. Bizden istenen M artı N artı P toplamıdır. O da elli derecedir. Cevabımız Adana'dır. Şimdi beşinci sorumuza geldik. Evet, beşinci sorumuz ne diyor? Şekil birdeki A B C dik üçgeni biçimli karton A D boyunca kesildikten sonra, evet, şuradan ne yapıyormuş? A D boyunca kesiliyormuş. Kesilen karton ne oluyormuş? Ee, B ile C açısı, bakın şu B ile şuradaki B ile hemen gösterelim. B ile C açısı ne oluyormuş?
B D ile D C kenarı. Bakın B D ile D C kenarı çakışacak şekilde ikinci şekil elde ediliyor. O zaman biz burada ne anlayacağız? B D kenarı ile D C kenarı üst üste geldiğine göre o zaman bunlar birbirine eşit. E, eşitse o zaman sembolle gösterelim. B D, D C eşit olduğu için tek çizgi diyelim. Peki bana şunu söyler misiniz? A açısı doksan derece olduğu için doksan dereceden inen bir kenar ortay var. E, o zaman burada muhteşem üçlü var. O zaman üçü birbirine eşit olduğu için A D'ye de tek çizgi atabilirim. Şimdi bunu attıktan sonra bakın B D ile D C üst üste gelmiş burada. Tamam. Yani burası tek çizgi. Peki bu A D ne olmuş? Gelmiş A D üssü olmuş. O da tek çizgi. Öyle değil mi? Peki A D de bakın buradan A D, A D üssü birbirine eşit. O zaman burada da üç durum var. Bakın A D, D A üssüne eşit. D C'ye eşit. Üçü birbirine eşitse eksik olan bir tane bir şey var. O da nedir? doksandır. Yani biz burada muhteşem üçlüde dört durumdan üçünü görebiliyorsak dördüncüyü biz tamamlarız. Ve devam ediyoruz sorumuza. Şimdi gençler doksan elli ise burası kaç olur o zaman? kırk olur. Peki A D ile D C'nin birbirine eşit olduğunu biliyoruz biz. O halde bu açımız kırk ise X'imiz de kırk derece bulunur. Cevabımız C'dir. Evet, bir sonraki sorumuza geldik. Bir sonraki sorumuz ne diyor bize? Mürvet öğretmen öğrencilerine sorusunu aşağıdaki etkinliği yaparak soruyor. Bakın şöyle, önce kağıda, kağıda bir büyük üçgen çiziyor. Evet, çizmiş. Bu üçgenin içine kesikli doğrularla bir küçük üçgen çizdikten sonra belirlediği açıları boyayıp makasla çıkarıyor. Buna göre diyor, Mürvet öğretmenin oluşturduğu daire aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi biz şunu çok iyi biliyoruz. O da nedir? Üçgenin, evet bakın şurada bir üçgen var. Yeşil üçgeni çizdim. Üçgenin dış açıları toplamı kaç derecedir gençler? Evet, evet üç yüz altmış derecedir. O halde bu boyadıkları bu bütün açılar üçgenin dış açıları değil midir? Öyledir. O zaman bunların toplamı kaç dereceymiş? üç yüz altmış dereceymiş.
O zaman Mürvet öğretmen bu etkinliği yaparken sarıyı buraya koyar, işte e, moru buraya koyar, maviyi buraya koyar ve ye- yeşili, pembeyi buraya koyarak taradığı zaman o zaman dairenin hepsi boyanmış olur mu? Çünkü niye? Bunların çıkardığı açıların toplamı üç yüz altmış olduğu için, şurası da tam açı üç yüz altmış olduğu için, uçlarının getirdiği şu açı üç yüz altmış olduğu için o zaman dairede boşluk ne yapmaz? Kalmaz. Bakın buralarda hepsinde boşluk var ama E'de boşluk yok. Cevabımız oluşan daire E'dir. Evet, yedinci sorumuza geldik. Yedinci soru, P noktası A B C üçgeninin içinde bir nokta olmak üzere. Evet, isterseniz hemen bir üçgenimizi bir çizelim. Evet, şöyle bir üçgenimizi çizelim. Evet, şu şekilde üçgenimizi çizdik. Bu üçgenimiz de bizim A B C üçgeni olsun. P noktası da A B C üçgeninin içinde bir nokta olsun. Evet, şöyle bir nokta olsun P noktası. Diyor ki bize B A C seksen derece diyor. O zaman B, evet, şurası B, P, C. Şurası da alfaymış. Bize diyor ki olduğuna göre diyor alfanın alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şurada gençler bakın B A, A C, bakın şurada füze kuralını herkes gördü mü bu füze kuralını? Evet, orada bir füze var. O zaman füze olunca ne oluyor? A açısı, şu açı, bu açının toplamı neyi veriyor bize? Alfayı veriyor. O zaman biz burada neyi çıkartırız? Alfa kesinlikle seksenden büyüktür deriz. Niye? Çünkü alfa seksen bura, buranın toplamıymış. O zaman alfa seksenden büyük. Biz bunu öğrendik. O zaman seksen küçüktür alfa dedik. Peki daha sonra, peki alfa başka neyden küçük olur? Şimdi diyelim ki alfa yüz seksen olsa o zaman bu doğrusal olur. B, P, C doğrusal olur. Yani doğrusal olduğu zaman B, P, C nerede olur? Gelir şurada P noktası B C'nin üzerinde olur. Halbuki bize ne diyor? P noktası A B C üçgeninin içinde bir noktaymış. O zaman şu alfa kesinlikle yüz seksen derece olamaz ve yüz seksen dereceden ne olması gerekir? Küçük olması gerekir. O zaman alfa da yüz seksenden küçük, seksenden büyüktür. Peki alfanın alabileceği en büyük değer kaçtır? En büyük tam sayı değeri?
yüz yetmiş dokuz. Peki en küçük tam sayı değeri nedir? seksen bir. Ve ikisini topladık. Kaç oldu gençler? on altı, iki yüz altmış. Cevabımız E'dir. Bir sonraki sorumuz, evet sekizinci soru ne diyor? Arka yüzü gri olan şekil birdeki dikdörtgen köşegeni boyunca kesilerek iki tane dik üçgen elde ediliyor. Bu dik üçgenlerin kısa kenarları paralel, hipotenüs uzunlukları arasındaki açı yüz otuz derece olduğunu olacak şekilde birleştirildiğinde şekil iki elde ediliyor. Verilenlere göre A C B açısı kaç derecedir deniyor. A C B açısı neresidir? Evet, bu açıyı soruyor bize. Biz buna da ne diyelim? X diyelim. Peki şu köşegen boyunca köşegen boyunca kesildi mi gençler? Evet, kesildi. O zaman köşegen boyunca kesilince şu açıyla, bakın şu açıyla, şu X dediğimiz açı, evet burası, X dediğimiz açıyla şurası birbirine nedir? İç ters açıdan eşittir. Şu açıyla da bu açı birbirine eşittir. O halde ben buraya X dersem, bakın şunu ters çevirmişiz. Şu açı da nedir? X'tir. Peki burası da X dedikten sonra kısa kenarlar birbirine neymiş gençler? Paralelmiş. Yani burada önemli bir şey var. Bakın E F kısa kenarıyla B C kısa kenarı birbirine paralelmiş. O zaman paralelse biz şunu görüyoruz. Evet, bakın paralel. Biz buna ne kuralı diyorduk? M kuralı diyorduk. O halde M kuralından dolayı X ile X'in toplamı bize yüz otuzu verir. Yani iki x eşittir yüz otuz ise X'imiz kaç derecedir? altmış beş derecedir. Cevabımız Adana'dır. Dokuzuncu ve son soruya geldik. Bize ne diyor? Düz bakır tel doğrusal bir şekilde bükülerek şekil birdeki görüntü elde ediliyor. Sarı renkli açılar eşit olup mavi renkli açı yeşil renkli açının iki katıdır diyor. Şekilde verilenlere göre mavi renkli açının ölçüsü kaç derecedir deniyor. Şimdi gençler biz isimlendirelim şu açıları.
Evet, mavi renkli açı yeşil renkli açının iki katıymış. O zaman ben buraya x dersem mavi renkli açı iki x olur. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Gelin şurayı şöyle uzattığımız zaman uzatalım. Bunu da bu şekilde uzatalım ve kesiştirelim. Bakın burada ne var? Onu görelim bir. Bakın şurada yirmi derece var. Evet. Şu açıyla bu açıyla bu açı ters açıdır. İsterseniz A diyelim. Bu da A olsun. Bakın burada ne göreceğiz? yirmi ile A'nın toplamı sarı açıya eşittir. O halde A ile neyi toplamalıyım ki ne sarıya açı eşit olsun? Tabii ki yirmiyi toplamalıyım. Burası da yirmi olmalı. Peki burası yirmi ise şurada şunu görebiliyor muyuz? Evet, şu üçgende ne uygulayacağız? İki iç açının toplamı bir dış açıyı uygulayacağız. O halde yirmi ile x'in toplamı iki x'e eşittir. Yazalım bunu. X'i diğer tarafa attığım zaman x'imiz yirmi derecedir. Bizden mavi renkli açının ölçüsü soruluyor. Mavi renkli açının ölçüsü iki x'tir. O halde iki çarpı yirmi kırk derecedir deriz. Cevabımız E'dir. Bu testimiz de burada bitiyor. Gençler kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.